Trabzonspor için sadece puansal anlamda ağır bir darbe değil, rakip dört oyuncusunu bu maç için kadroya almamıştı ve bu oyuncular arasında Ntcham gibi, Dimata gibi bu takım için çok çok önemli olan oyuncular var. Orada bir antrenmana katılmama durumundan dolayı hoca kararıyla almamıştı.
Evet.
Samsun'da Van Drongelen gibi bir eksik vardı. Trabzonspor'da da tabii çok önemli eksiklikler vardı ama Bordo Mavililer için yine kritik bir mağlubiyet.
Tabii biraz önce sen söyledin. Yani dört tane as oyuncusunun olması Samsunspor'un oyununu bence bugün etkiledi. Maçı kazansa da tabii ki etkiledi. Ama olaya Trabzonspor cephesinden bakacak olursak Trabzonspor'un sezon başından beri eksiklerini biliyoruz. Yani kadro kalitesinin düşük olduğunu biliyoruz ama bugün çok basit hatalar bence maçın skorunu tayin etti. Burada oyun sıfır sıfır gider çünkü Samsunspor'un da Trabzonspor'un da üretkenlik anlamında bugün çok eksik olduğunu gördük. Samsunspor'u şöyle kabul edebilirim. Samsunspor'un en etkili isimleri bana göre Ntcham Samsunspor'un en etkili oyun aklı. Yani orta sahada oyunu yönlendiren, hem savunmaya hem hücuma katkı veren bir oyuncusu yoktu. O olduğu zaman çok farklı oynayan bir Samsunspor takımı var ama Samsunspor'u insanda genel, insanlar genelde şöyle düşünüyor. İç sahada topa hakim olan takım gibi görünüyor. Samsunspor iç sahada topa çok hakim olan bir takım değil. Yani hocasıyla birlikte daha farklı oynayan bir takım Samsunspor takımı. Tam bir sistem takımı. Yani Samsunspor'da oyuncu bazlı baktığınız zaman bir iki oyuncu çok ekstra oyuncu. Genelde çok koşan, mücadele eden, alanları kapatan bir takım Samsunspor takımı. Trabzonspor aslında böyle oynayacağını biliyorduk. Bu Ntcham'ın oynamaması tabii ki Trabzonspor'un lehineydi ama Trabzonspor bunu hiç kullanamadı. Yani üretkenlik anlamında hiçbir şey yapamadı. İlk yarıyı tamamen çöpe atan bir Trabzonspor takımı var. E, ikinci yarı e, tabii golü yedikten sonra orada yine Ozan'ın tabii ki hocam burada hani faul veya değil ama bir tartışmalı bir pozisyon var. E, Trabzonspor takımının bir şeyler üretmesi lazım. Yani tamam şu an şunu anlayabiliyorum. Kadro, kadro kaliten düşük ama maç maç bakman lazım. E, Şenol Hoca'nın da burada eksik olduğu noktalar var. Tamam elinde istediğin oyuncular olmayabilir ama eldeki kadrodan bir şeyler çıkartabilirsin. Trabzonspor takımı bir şeyler çıkartamıyor, üretemiyor. Şimdi bugün bakıyorum ilk yarı Trabzonspor takımında yaş otuz beş otuz altı her maç aynı şeyi konuşuyoruz. Yani Nwakaeme'nin ayağına bakıyor Trabzonspor. Bugün Uğurcan mesela Uğurcan'a çok fazla top gelmedi. Samsunspor da üretkenlik anlamında hani böyle çok fazla bir şey yapmadı ama e, bu imkanları ona sağlayan bir Trabzonspor takım var. Girdiği pozisyonları değerlendiremiyor. Samsunspor takım var. Trabzonspor'da e, ben vurguluyorum, altını çizerek söylüyorum. Hani devre arası, devre arası diyoruz, oyuncu transferi yapılacak diyorum ama mecburen bazı şeylerin yapılması lazım. Transferi Trabzonspor takımının yapması lazım. Stoper anlamında sürekli değişiyor. Her hafta aynı şeyleri konuşuyorum. Batagov, Serdar oynuyor. Belki antrenmandan yan yana oynamayan oyuncuları hoca eldeki kadro, kadro eksiklikten dolayı mecburen sahaya sürmek zorunda kalıyor. Trabzonspor'da bir uyum yok. İyi oynadığı sürece mesela ikinci yarının başında golü bulduktan sonra daha etkili olması gereken bir Trabzonspor takımı var ama genelde Samsunspor'un oyun tarzı bu. Trabzonspor topa daha çok hakim olan takım ama üretkenlik anlamında hala üretemeyen bir Trabzonspor takımı var. İşler Trabzonspor için tabii ki hiç iyi gitmiyor.
Bugün burada beraberlik olsaydı yine aynı şeyleri söyleyecektim. Mağlubiyette de çok fazla bir şeyin değiştiğini düşünmüyorum. Trabzonspor'un kaliteli ayaklara ihtiyacı var. Belki devre arası e, rakamlar yüksek rakamlar olacaktır. Gelen oyuncuların kalitesi veya işte e, takıma ne kadar katkı vereceği önemlidir ama bu kadroyla Trabzonspor takımı sezonun sonunu getiremez. Bunu net olarak söyleyeyim.
Oğuz Hocam, siz ne söylersiniz?
Ya ben antrenörlerden gireyim, teknik adamlardan. Yani bir tarafta Şenol Hoca'nın, bizim uzun süredir bu konularda da yorum yapıyoruz. Hani tutucu bir teknik direktör, belki yaşı, tecrübesi onu orada tutuyor. Bir farkındalık yaratmak için oyunla ilgili yenilikler, daha bir farklılıklar arayışı içinde olmuyor. Genelde dört iki üç bir formatında oynuyor ve bunu yaparken de özellikle yaşadıkları bu zorluklar beraberinde özgüveni kaybettiğini gösteriyor. Hem hoca açısından hem takım açısından.
Oyuncu anlamı.
Ee, şimdi özellikle belli oyuncuları sürekli oynatmak ve formasyonda değişiklik yapmamak sonuçta bana şunu gösteriyor. Trabzonspor sahaya çıkarken bir kere psikolojik olarak kaybetmemek üzere çıkıyor. Bir takım kaybetmemek üzerine çıktığında kaybetmesi daha büyük bir olasılık oluyor. Bugün de öyle. Özellikle Galatasaray maçı sonrası beklentilerimiz çok büyümüştü. Takım daha coşkulu, istekli, hoca daha güzel hamleler yapmıştı ama bir hafta sonra Alanya maçı mıydı?
Yok. Bodrum.
Bodrum maçı. Mesela bambaşka bir maç izledik. Geçen hafta çok... <clears throat> Ha, geçen hafta Bodrum maçıydı.
Bir istikrar yok.
Maç iyi geçmemesine rağmen bir galibiyet bugünkü maça yansımıştı. Sahada sanki daha özgüvenli bir takım var, topu tutuyor, pas yapıyor gibi. Ama neyin içinde yapıyor? Yine hocanın o planı olan dört iki üç birin içinde.
Evet.
İşte Lundstram'la Ozan oynayacak. Bütün yük Çam'da olacak, yaratıcılık onda olacak.
Nwakaeme'de olacak.
Nwakaeme'de olacak.
Evet, Nwakaeme zaten ak, akıl, takımın aklı. Cihan çok tecrübesiz. Yani bir farkındalık yaratmıyor. Fark nerede? Teknik adamlar bazında Samsun tarafında. Samsun tarafında ise gerçekten kendi oyununu oynayan, takım halinde oynamayı beceren, takım boyunu hiçbir zaman açmayan, bu ikinci bölgede de kendi yarı sahasında da yirmi beş metreleri fazla geçmeyen, takım halinde savunmayı da iyi yaparak aslında hücumu şekillendiriyor. Bu çok, ben yeni nesile çok vurgu yapıyorum ama yeni nesil teknik adamlar eğer bir takıma dört dörtlük savunmayı yapma becerisini geliştiriyorsa bilin ki aslında onun sonunda sonuçlandırmaya gideceği hücum geçişlerine hazırlık yapıyor. Samsunspor bugüne kadar Ee, şu anda üçüncü konumda ligde. Hani çok üst düzey maçlar oynamıyor. Ama ne oynadığını bilerek oyuncular da çok bilinçli oynuyorlar. Dolayısıyla demin vurgu yaptığınız o konu, dört tane oyuncusunu hoca bu kadroya almadı. Bu kadroya istinaden yaptılar bunu. Bu bize şunu gösteriyor. Antrenör takımı kavramını koyuyor ortaya. Antrenör takımı olması için bir teknik adam buna yetemez. Mutlaka başkan yönetim desteğini sportif, profesyonel sportif direktörlerden destek alması lazım. Samsunspor'un gidişatı ilk günden beri Sayın Başkan ve yönetimin, Fuat Hoca'nın hocayla olan birlikteliği onu buraya doğru güçlendirdi. Ve hoca çok rahatlıkla dört tane, ki iki tanesi de vazgeçilmez herhalde, onları kenarda tutabiliyor.
Takımın lider oyuncusu.
Yedek kulübesine bile almıyor. Dolayısıyla bir tarafta başkanıyla, teknik direktörüyle yürüyen bir takım varken diğer tarafta başkan ve Şenol Hoca ilişkisi daha çok idari işlere bakan başkan profili, finansa bakan başkan profili.
Sezon başı da öyleydi hocam. Yani hoca değişmeden önce Abdullah Hoca döneminde de aynıydı.
Burada da ama işte olmuyor.
Yani devam eden şeyler hala da aynı şey devam ediyor.
Ama şunu atlamayalım. Bugün
Başkan hocaya şunu şurada devreye girebilir miyim? Başkanın hocaya e, bir şey söyleme şeyi var mıdır? Trabzon'da şu anki başkanın.
Kadroyla alakalı söyleyemez yani ama.
Hayır, kadroyla alakalı değil, oyunla alakalı. Yani şimdi
E
Güç olarak, güç
sen
illa ki mesela
olarak.
yani şimdi e, ben maçtan sonra maçtan sonra şunu diyebilir mi başkan?
bu maçtan sonra kesinlikle olur.
Ya hoca bu e, nasıl bir şeydir? Yani bu nasıl bir oyundur?
Tabii ki der.
Bu ha söyleyebilir mi?
Söyler. Söyler, söyler, söylemez
ya
Söyler mi?
olur mu?
bunu bunu bu şekilde
Tabii canım.
Bunu Şenol, Şenol Hoca'ya söyleyebilir mi bunu?
değildir.
Söyler. Ya şampiyonluktaki Trabzonspor'un şampiyonluğu o zaman as başkandı Sayın Ertuğrul Doğan, şu anki başkan görevdeydi.
Evet. Evet.
E, görünmeyen kahraman, yani bütün her şeyi yapan tek adamdı. O dönemden bahsediyorum. Şampiyonluktaki dönemde, Ağaoğlu döneminde.
O zaman e, biraz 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 geç kaldı o zaman. Yani bunları e, bunlar bunlar işte bunlar konuşulmakta biraz geç kalındı galiba.
Bak diyorum ya, devam ediyor hala da sezonun, yani sezonun başından beri hala da hatalar devam ediyor. Ben onun için e, hocamın söylediğine, hani sizin söylediğine istinaden şu an başkan tabii ki bu hakka sahip. Tabii ki Şenol Hoca ama bir başarısızlık var ortada.
Yani işte ben de.